Adaletinize olan itimadımı ifade etmeme müsaade ediniz muhterem Kadı Hazretleri. Bendeniz Muharrir Server Mithat. Arz etmek istediğim, Şehzade Efendi'nin isyan kalkışması ahalide büyük infial yaratmış durumda. Bu işin neden bu kadar uzadığını sual eden binlerce mektup almaktayız her gün. Ahali sokağa dökülmek üzere. Siz de hak verirsiniz ki bu tür nümayişlerin haber kıymeti vardır. Zat-ı haliniz bu çirkin çığlıkları nihayete erdirecek güce sahip yegane kişidir. Yoksa halkın size olan itimadı yerlerde paspas olacak diye endişe etmekteyiz. Padişah hazretlerini tahttan indirmeye kalkanı kadı bir an evvel cezalandırmalı demekte ahali.
Eğer bugün adalet ağacının gölgesine sığınıyorsa birileri, uzun zaman önce başka birileri o adalet fidesini diktiği içindir. Efendilerine selam söyle. Bir daha zahmet edip kimseyi yollamasınlar kapıma.
Hoş geldin Mustafa abi.
Hoş bulduk. Defteri soracaktım. Var mı bir şey?
Var.
Ee, babam yeni bir icat üzerinde çalışıyor da. Biz çoğu sayfayı kurtardık. Kalanları da halledebilecek gibiyiz.
Çıktı mı bir şey?
Ya yazanları temize geçtim ama babam da ben de çözemedik bir türlü ne yazdığını.
Çırak.
Yani bir tür şifre var burada ama bizdeki şifre anahtarlarının hiçbiri çözmüyor.
Çırak. Çırak dedim. Kafa.
Buyur ustacığım.
Çabuk bana hidrojenli hamız birleşiği getir.
Tabii. Ee, Mustafa abi, geçen gün getirdiğin çocuk e, çözebilecek gibiydi yazıları. Hani belki biz yine beraber çalışırsak bir şeyler çıkar gibi.
Ufak bir kaza geçirdi o.
Çok mu kötü?
İyi. Leyla'nın hastanesinde toparlasın. Devam edersiniz artık.
Tamam, ederiz.
İyi bak, iyi.